Merhaba arkadaşlar.
Son maça çıkıyoruz.
Ben Ömer.
Kupayı hangi takım evine götürecek?
Bugün birlikte birlikte final oynayacağız.
Bugün ve maç başladı.
Ha, final oynayacağız. Bir dakika la. Şu iki bin ona bakmayın. Ya. Ya kardeşim olabilir. Boş ver, boş ver, boş ver. Bugün sizlerle kupa finali oynayacağız. Portekiz, İspanya. Bugün sizlerle dünyanın en iyi videosunu çekeceğiz. Hem de spikerlik yapacağım arkadaşlar. Hadi başlayalım.
Pas verecek alan arıyor.
Şimdi Rodriguez aldı. Melino.
Topu ileriye taşıyor.
Melino Ronaldo aldı.
Ara pasını iletiyor.
Pepe. Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Böyle aklımda durmuş sayın. Ee, birazcık isimler değişik. E F C yirmi beşe giremedim. Telefonum kaldırmıyor. O yüzden dalga geçmeyin. Tamam mı arkadaşlar? Devam edelim.
Güzel bilek hareketleri.
Leo. Leo gidiyor.
İyi bir ara pası. Ara pası gönderiyor.
Yerine Ruben aldı. Ruben Cristiano Ronaldo.
Maçın ilk dakikaları tamamlanırken her iki takımdan da umut verici işaretler geldi. Sert bir şut.
Ronaldo.
Direğe çarpıyor. Direğe çarpıyor.
Aa! Bruno Fernandes.
Serbest vuruşu kullanıyor. Muhteşem bir kurtarıştı.
Olmadı.
Top dışarı çıkıyor.
Hmm.
Köşe vuruşu.
Kafayla hemen kornere çıkarttılar.
Köşeden ateş ediyor.
Pepe!
Gol, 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 gol.
Pepe! Pepe! Rekor kırıyor Pepe! O nasıl kafa vuruştu öyle?
Skor şu anda sıfıra bir.
Oldu. Rodriguez santraya başladılar.
Öne doğru vuruyor.
Ruben
Güzel savunma.
Bernardo almaya çalıştı. Laferle daha başarılı oldu.
Arabas. Sert bir şut.
Ronaldo. Bruno Fernandes olmadı.
İyi kurtarış.
Bruno Fernandes olmadı. Şabalar.
İleri doğru gönderiyor.
Fernandes.
Baskı hataya zorladı.
Ronaldo.
Kaleciden sansasyonel bir kurtarış. Düdük çalındı. Devre arasına giriyoruz.
Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Gerçekten İspanya e, Portekiz oynuyor gibi yapacağız. İki atacağız. Kendi kalemize iki tane atacağız. Sonra da uzatmalarda hiçbir gol atmayacağız. Bekleyeceğiz sadece. Orada da zaten konuşma yapacağım birazcık.
Son sonrasında da penaltılarda gol attıracağız. Yani biliyorsunuz gerçek kupayı Ronaldo.
İkinci yarı başladı. Bir ara pası denemesi. Rakibi bu şekilde etkisiz hale getiriyor.
Sarı kart.
Faul düdüğünü çalıyor.
Alistar kullanıyor.
İşte serbest vuruş geliyor.
Alistar.
Muhteşem bir kurtarış.
Kaleci
Bu kurtarışla resmen takımını kurtardı.
Kaleci Ronaldo. Ronaldo attı.
Ara pası gönderiyor.
Vitinha.
Maçın üçte ikisi tamamlandı. Artık oyuncular yorgunluk belirtileri gösteriyor.
Faul verildi.
Alan yaratmaya çalışıyorlar.
Ya Rodriguez aldı. Ronaldo oradan sektirmeye çalıştı.
Skor şu anda sıfıra bir.
Olmadı. Ronaldo uzaklaştırdı.
Yarım yamalak bir müdahale.
Gonzalo almaya başarılı oldu. Bruno Fernandes verdi.
Tehlike şimdilik tersine döndü.
Oradan Ronaldo. Aldı şimdi Vitinha. Vitinha gidiyor.
Topu ileriye taşıyor.
Vitinha. Vitinha.
Sert bir şut.
Vitinha. Vitinha. Arkadaşlar şimdi kendi kalemize, kalemize atacağız.
Tekrar. Defansın arkasına geçebilir.
Şöyle. Ya dur dur. Dur izin verelim. Şimdi burada e oğlum orada spikerlik yapmak istemiyorum ya.
Oyunu durduran büyük bir müdahale. Bu çok üst düzey bir kurtarış.
Hayır. Ya arkadaşlar galiba kazanacağız. Biraz geç kaldık.
Hakem bugünlük bu kadar dedi.
Ve
Ne kadar heyecan verici bir yolculuktu. Ve şimdi kupanın şampiyonları olarak üstün hüküm sürüyorlar.
arkadaşlar çok özür dilerim ya.
Zafere giden yolları katıksız kararlılık ve parlak anlarla işaretlenmişti. Bu zafer onların dayanıklılığının ve becerilerinin bir kanıtıdır. Kupadaki hak edilmiş zaferiniz için tebrikler.
Neyse. Dur arkadaşlar. Bir şeye bakacağım. Ee, hadi bay bay.